Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Tam video açayım dedim. Sipariş geldi. Alacağız abi, yapacak bir şey yok. Önce ekmeğimizdeyiz. De bu neredeydi? Bir dakika arkadaşlar, videoya başlayacağız.
Güneybatı yönünde ilerleyin.
2 dakikalık mesafedeymiş. Yok, şurada arkada ya. Ben biliyorum burayı. Neyse ben şunu bir alayım, ondan sonra devam edelim. Yani güzel sipariş. <clears throat> 2 mile, hatta 1.6 mile 9 dolar. Bunu kaçırmayalım. Ben siparişi bıraktım. Geldim. Hadi video çekmeden önce şu Dollar Tree'den bir şeyler alayım diye. Görülüyor mu la yazı? Ha, burada. Dollar Tree. Enerji aldım 1.25. Ama alırken sipariş geldi gene. Oraya gidiyorum, Taco Bell'e. Bu da iyi bir sipariş. Bunu da kaçırmamak lazım. Herhalde bu videoyu ben bitireceğim de ne zaman bitireceğim onu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bir sipariş daha geldi. O öbür arabada, benim diğer sattığım arabada sistemi kurmuştum. Arabada güzel şey yapabiliyordum. Video çekebiliyordum. Hiç sallanmıyordu kamera. Bu arabada henüz onu başaramadım. O yüzden araç kullanırken pek keyifli olmuyor. Güzel olmuyor yani video. Neyse şu paketi de bırakayım da ondan sonra devam edeceğim. Bu paketi de bıraktık. Ama hava resmen yanıyor, yanıyor. Biraz camları kapattım, biraz klimayı kapattım. Resmen yanıyor yani. Arkadaşlar bu arada sonunda 9000 abone olduk ha. Şaka maka bayağı güzel gidiyoruz. 8000'de biraz fazla durduk. Ama gene de çıktık 9000'e. Hepiniz sağ olun, var olun vallahi ya. İlk zamanları hatırladım da bugün Paulista Caddesi'ne gidiyordum dövme satmaya. 1000 abone olmuştu. Tabi seviniyorsun, para kazanman açılıyor. Geldim eve, işte Metin abinin oraya, sevinçliyim. Eren'e dedim tamam benim para kazanma açıldı, şu işlemleri halledelim. Bir baktık 995 aboneye düşmüş. 5 kişi oradan eve <laughs> gelinceye kadar abonelikten çıkmış. Ulan nasıl moralim bozulmuştu ya. Nasıl moralim bozulmuştu ya. Bu olay bir de 2 defa 3 defa falan oldu. Tam 1000 abone oluyor. Eren'e gidiyorum, bir bakıyoruz 999. 998, hep böyle. Vay be. Nereden nereye? Amerika hiç kafada yoktu. Amerika'ya geldik. YouTube. Bir ara düşünmüştüm YouTube'u.
Furkan Aras'ı, Gerçeği, Bana Bir Şehir Anlat Babayı, Yırtık Pantolonu, Yiğitcan İçi, Emre Durmuş'u, Bestami Köse'yi, bunları sürekli izliyordum. İş bittikten sonra iş yerinde. İşim bittikten sonra sürekli izliyordum. Ulan diyordum ne güzel ya. Geziyorlar, video çekiyorlar, seviliyorlar. O zamanlar Furkan'ın 1600 abonesi falan vardı. Brezilya'da geziyordu. Petrollerde falan yatıyordu. Gerçeğin sanırım 2000-3000 falan bir abonesi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. O da kızıyla geziyordu. Ulan diyordum ne şanslılar. Ve onların gezdiği her yeri neredeyse gezdim Brezilya'da. Düşünsene o gerçeğin hostelini izliyorduk sürekli. Video attım diye bakıp duruyorduk. O hostele gittim. O bölgeye gittim. Paraçı'ya gittim. Allah'ın sevdiği kuluyum ya. Harbi diyorum bak. İstediklerim tek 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 oldu yani. Allah'a bin şükür. Oldu yani. Bunları yapmak isteyip de yapamayan bir sürü insan var. Allah da onları hayallerine kavuşmayı nasip etsin. Ben her zaman söylüyorum, bundan da gocunmam. <clears throat> YouTube olmasa bana selam bile vermeyecek bir sürü insanla sohbet ediyoruz. Dostluğumuz oldu, arkadaşlığımız oldu. Bunlar hep YouTube sayesinde oldu yani. Ben bunların farkındayım tabii ki canım, farkında değil miyim? YouTube olmasa selam vermezler. Ha onlara da kızdığımdan falan değil yani, YouTube olmasa selam vermezler derken böyle insanlar falan demek istemiyorum. Kardeşim beni tanımaz yani. YouTube sayesinde beni tanıyor. Nasıl biri olduğumu tanıyor. Dost oluyoruz, arkadaş oluyoruz. Yoksa nasıl tanıyacak? Bakalım hedef <clears throat> Brezilya'ya gidinceye kadar 25-30 bin yapmak ya. 25-30 bin yapabilirsem çok iyi olur. 8000 abonede çok uzun süre kaldık. Ortalama 2 ay falan kaldık. O da benim hatam olduğunu da biliyorum. Çünkü video çekemedim. Hep çalışmak zorunda kaldım. Bölge değiştirdik, yer değiştirdik, sıkıntılar oldu. Video çekemedim. Video çekseydim eğer, etkileşimi kaybetmesem rahat rahat geçmiştik şimdiye kadar. Olsun, buna da şükür. Biliyorum niye izlediğiniz, samimiyeti. Samimiyet demişken eskiden daha çok mesajlara falan cevap veriyordum. Şu anda yalan söylemeyeyim, o kadar çok cevap vermiyorum. Onu da bile bile yapıyorum. En küçük bir tane olay anlatayım size. Siz bana hak vereceksiniz.
New Jersey'de paket dağıtıyorum. YouTube'dan tanıştığımız bir abimiz. Daha önce de sohbet ettik. Yani telefonda yüz yüze hiç görüşmedik. Daha önce de sohbet ettik. Paket dağıtıyorum. Mesaj yazdı. Hangi bölgedesin falan. İşte dedim Morristown'dayım. O da başka bir yerdeydi. Oraya arkadaşlarına gelmiş. Ben de dedi sana yakınım. Şuradayım işte, adresi neyse. Cidden yakındı. Yarım saatlik falan bir yoldu. Bu adam bana ne dedi biliyor musunuz? Bir tane şişe resmi attı. Viski şişesi bitmiş. Bundan al gel sana 20 dolar dedi. Yine saygımı bozmadım. Aradan 5-10 dakika geçti. Tamam dedi, 25 veririm dedi. Bundan alıp gel bir tane. Yine bak kötü bir şey demedim ha. Harbiden demedim. Abi dedim ben çalışıyorum. Sağ ol dedim, geçtim. Bu mudur yani? Tamam bizim işimiz paket dağıtmak da. Kardeşim biz seninle abi demişiz, dost demişiz. Gelmişsin oraya kadar. Ya yazsaydın Hamza ben buraya geldim. Bir görüşelim, bir selamlaşalım yazsaydın. Zaten ikiletmezdim, çıkar gelirdim yanına. Ama o ne demek? İçkisi bitmiş beyefendi, içki istiyor, 20 dolar verecekmiş. Sonra gönlü bollaşıyor, 25 dolara çıkarıyor. O yüzden samimiyeti biraz daha azaltma kararı aldım o zamandan sonra. Biraz daha mesajlara az cevap vermeye başladım. Çünkü canım sıkılıyor arkadaşlar. Harbiden canımı sıkan çok olay oluyor. Bu sadece basit bir tanesi ya. Daha önce birkaç tanesini okudum size. Küfür edenler, müfür edenler. Niye küfür ediyorsun? Hiçbir şey yok ortada. Hiçbir şey yok. Canlı yayında mesajını okumamışız, küfür ediyor. Affedersiniz bak yazıyor. Canlı yayında mesajını okumadım diye Instagram'dan bana yazıyor. Amerika'ya gittin de işte oran mı kalktı lan diyor. Mesajımı okumadın diyor. Bunun gibi daha neler neler, neler neler yani. O yüzden biraz azalttım o tür şeyleri. Çok fazla mesajlara cevap veremiyorum. Tabii üzülüyorum, üzülmüyor değilim. Böyle insanlarla sohbet etmek, muhabbet etmek, işte bir şeylere ihtiyaçları oluyor, onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunlar benim hoşuma gidiyordu. Ta Türkiye'den arıyordu. Kardeşim oraya geldi. New Jersey'de işte kalacak yeri yok, yardımcı oluyordu. Hemen birini buluyorduk işte bizim arkadaşlardan diyorduk. Odada boş yer var mı? Var. Hemen gönderiyorduk. Aynı gün geçiyordu eve mesela.
Wayne'deyken arayanlar oluyordu. Ya adamın eşi arıyordu, diyordu. Kocam oraya geldi, sana söylemeye çekiniyor. İşte şurada <clears throat> şurada senin yanında kalsın biraz. Bir yardımcı oluver diyordu. Tamam diyordum abla, önemli değil. Gidiyordum adamı otobüs durağına kadar alıyordum yanımda. Ya burada ön koltukta yattığı oluyordu. Parası yok cebinde. Ön koltukta yatıyordu, ben arkada yatıyordum. Arabada. Sonra götleri kalkınca adam satmaya çalışıyorlardı. Bunlardan çok yaşadım. Harbi çok yaşadım. Ama hiçbirine pişman değilim. Ben elimden geleni yaptım ya. Böyle alnımı silip duruyorum abi. Terliyorum. Baksana zaten kapkara oldum ya. Zaten yani yüzümün bu tarafı daha çok kara. Niye? Güneş hep buradan vuruyor ya. Burayla burası iki renk oldum anasını satayım ya. Öf. Yanıyor yanıyor. Şeylere bakıyordum. Ha, mesaj gelmiş gene. Ablamızın biri destek yazmış. Videolara falan bakıyordum işte. Yani 9000 kişi olduk. Ortalama videolar 7000 8000 izleniyor. En son attığım video 8200'leri bulmuş. Çok güzel yani. Harbiden çok güzel. Hiç beklemediğim bir şey ya. 9000 kişi. Ve aktif 9000 kişi yani. Ölü abone değil. Aktif 9000 kişi var, izliyorlar. Bizim köyün nüfusu 1300 ya. 1300-1350 kişi var köyde. Beni 9000 kişi izliyor. Abone olan. İnsanın hoşuna gidiyor yani. <laughs> Yalan söyleyeyim. Harbiden hoşuma gidiyor. Öyle inceliyordum, inceliyordum. Baktım, ilk defa gördüm. Şöyle bir bölüm var. YouTube Stüdyo'da. En çok yorum yapanları gösteriyor. Mesela söyleyeyim. Bu hafta en çok yorum yapan kişi Nadir Pınar. Teşekkür ederim Nadir Bey. 156 yorum yapmış. Tüm zamanlarda en çok yorum yapan kişi Eylül Hanım. Çok sağ olsun. Her zaman destekledi, her zaman destekledi. Eylül Hanım en çok yorum yapan kişi. 1442 yorum yapmış. İkinci sırada kim var? Bilin bakalım. 5 saniye, 10 saniye size bir müsaade vereyim. İkinci sırada kim var? Ben beklemiyordum. Daha önce de burayı görmüştüm ben. Farklıydı. İkinci sırada Muhsin Derici var. Muhsin abimiz 1003 yorum yapmış. Sağ olsun. Vallahi. Üçüncü sırada Kamil Topak. Ya Kamil, ta Brezilya'da çiğ köfte sattığım zamanlardan beri bana yazıyorsun. 667 ile 3. sıradasın. Senden sonra gelenler seni nasıl geçti Kamil?
Eylül Hanım'ın yaptığı yorumun yarısından bile aşağıdasın. Eylül Hanım 1442 yapmış, sen 667'de kalmışsın. Vallahi sana hiç yakıştıramadım ha, söyleyeyim. Dördüncü sırada Bahadır Seyhan. Bahadır Bey, siz de ta ilk günlerden beri destekliyorsunuz. Biliyorum yani. 499 yorum. Beşinci sırada 10 kişiyi sayacağım. İlk 10'u sayacağım. Gerisini kusura bakmasın saymayacağım. Çünkü alt alta gidiyor. Anam iş geldi. Durun bir arkadaşlar. Alırız abi 7-Eleven. İçkidir bu muhtemelen de alacağız. Ana iki marketmiş, Allah kahretsin. Görmedim ya. Neyse aldık artık. Anam telefon ısınmış. Güneşten. Nerede kalmıştık? 1, 2, 3, 4, 5. sırada. 5. sırada İpek Karabay, İpek Hanım var. Her zaman destekler canlı yayınlarda falan. Demek ki videolara çok yorum yapmıyormuşsun İpek Hanım. 431'de kalmışsınız. 6. sırada Saniye Hanım. Saniye ablam Almanya'dan. Sağ olsun. Ta Metin abin orada ilk YouTube açtığım zamanlarda Saniye Hanım bana 250 euro para göndermişti. Yola çıkmam için. İlk yola Saniye ablanın gönderdiği parayla çıktım. Sağ olasın, var olasın ya Saniye abla. 378 euro. Kaç olduk? 7. sıra mı? 7. sırada Kevser Hanım. O da sağ olsun. O da ilk günlerden beri destekliyor. 283 yorum. 8. sırada Aylin Devrim. Aylin Hanım. 276 yorum. Ama Aylin Hanım'ın yorumlarına bitiyorum ya. Yani övüyor mu, sövüyor mu, gömüyor mu hiçbir şey anlamıyorum ben Aylin Hanım'ın yorumlarından. Baya baya sallıyor bana yani. Ama severim kendisini. 9. sırada Şenars Sündüz Sener. 254 yorum. 254 yorum. Sağ olsun. Ve son. Diğerlerini okumayacağım. Çünkü arka arkaya uzayıp gidiyor. Son sırada 10. sırada Arif Koca. O da ilk günden beri takip ediyor. Ve 246 yorum yapmış. Sağ olsun, var olsun vallahi. Vallahi arkadaşlar hepiniz çok sağ olun. Diğerlerini okuyamayacağım çünkü şey yapmam lazım. Paket geldi, gitmem lazım. Oho, bizim Eto şeye bile girememiş. Birinci lige bile girememiş. Vedat da öyle. Çok çok aşağılarda. Arman abi 74 yorumda kalmış. Bakalım en altlardan tanıdıklar var mı? Bir gömeyim ona biraz diyeceğim de. Gerçi hepsini tanıyorum da. Erkan Yılmaz ayıp ayıp. 19 yorum ya.
Neyse arkadaşlar, ben gideyim şu paketi alayım. Ondan sonra devam ederik. <clears throat> Şimdi videodayken de bir sipariş geldi ya, dedim alkol siparişidir bu. Gerçekten de alkol siparişiymiş. Ulan ne zaman video açsam sipariş geliyor ya. Gerçekten de alkol siparişiymiş. Gittim aldım götürdüm. Bir tane kutu, hatta kutu da burada. Şöyle bir şey. Kadın açtı kapıyı, sarhoş. Yüzünde, elinde yaralar falan var. Ayakta duramıyor. Orada bir hata yaptım. Önce kimliğini okutup ondan sonra içkiyi vermem lazım. Şimdi elim dolu olmasın diye verdim içkiyi. Kimliği de dedim okutup hemen giderim şuradan. Ulan kadın alır almaz açtı kapağını, içmeye başladı. Ben kimliği okuttum. Kimliği kabul etmedi. Kabul etmedi kimliği yani. Kadın kapıyı üstüme kapattı. Yani ben dışarıdayım, o içeriden. Kapattı, kimlik bende, içki kadında. Hesap kabul etmiyor. Hesap diyor aldığım markete yeniden geri götür. Kapıyı çalıyorum, açmıyor. Sonra açtı kapıyı, yarısını içmiş zaten, ver diyorum. Vermiyor da. Sarhoş, kapıda duramıyor, üstüne atlamaya çalışıyor, bir şeyler yapıyor. En son artık çeviriyle mevriyle ver dedim, barkod okutup yeniden geri vereceğim sana onu dedim. Zorla aldım, aldığım gibi de kaçtım ama yarısını içti. DoorDash dedi onu markete götür. Markete getirdim buraya 7-Eleven'a. Bu sefer de onlar kabul etmiyor. Açık diyorlar, kabul etmeyiz. Haklılar. Dedim parası neyse ben vereyim, öyle kabul edin. Öylelikle kurtulduk ama son bir saatimi, 1,5 saatimi aldı ve böyle sinirden elimi ayağımı titretti yani. Hata yapıyoruz ya abi. Önce ID'sini okut, ondan sonra ver yani. Üstelik yazıyor şeyde. Götürdüğün zaman yazıyor. Önce diyor ID'sini okut diyor, ondan sonra içkiyi ver diyor. Biz de böyle salaklık yapınca da işte cezasını çekiyoruz. Hepsi bir ders oluyor artık. Ama bayağı bir canımı sıktı. Yani her şey olabilirdi abi. Her şey olabilirdi. ID'sini kabul etmiyor. Demek ki onun içki içmesi yasak. O da onu biliyor. Ve hemen alır almaz açtı kapağını, başladı içmeye. Hemen yani. Daha çok dikkatli olmam lazım. Ben hala sarhoş kadınla uğraşıyorum ya. Vallahi billahi günümü mahvetti yani. Belki 10-15 defa aramıştır. Ne dediğini de anlamıyorum. Artık son seferlerinde açmıyorum yani. Muhtemelen içkimi geri getir diyor da. Ben içkiyi iade edeli. İçkiyi iade ettim, üstüne 3 paket başka malzeme attım zaten. Yani veremem. Yasak. Yasal olarak zaten suç. Vallahi güne ne güzel başlamıştım. Baya keyifliydim. Bildiğin günümü mahvetti yani. Rahat bir 15 defa aramıştır ya. Ne dediği de anlam. Ben zaten anlamıyorum da herhalde İngilizce bilsem gene anlamazdım. Sarhoş, ne dediği belli değil.
Hata işte, yapmamak lazım ama önce ID'yi okutacaksın, ondan sonra vereceksin. Ders ders, hepsi bir ders oluyor da başımıza bela oluyor. Neyse abi, ben 1-2 saat daha çalışayım gideyim. Sinirlerim çok gergin. Yani bu gerginlikle daha çok bir sıkıntı yaşamayayım. Ya tam zaten telefonda navigasyon açık oluyor. Arıyor, ekran kapanıyor. Nereye gideceğini şaşırıyorum. Kapatıyorum yine arıyor. Kapatıyorum yine arıyor. Mahvetti beni ya. Akşamı yaptık ama bugün hep aksilikler üst üste gitti ya. <laughs> Gene bir alkol siparişi aldım ben. İki parça, iki tane ev. Birinci evi teslim ettim. İkinci eve gittim. Büyük bir site. Kapıda alkolü aldığım bayinin sahibi bekliyor. <laughs> Ellerini açtı, buradayım diye durdurdu beni. Bana yanlış paket vermiş. Paketleri değiştirdi. Demek ki değerliydi herhalde. Çünkü götürdüğüm yerle adresle likör aldığım yer arası bayağı şeydi. Mesafe vardı. Adam orada bekliyordu beni. Ben birinci eve gittim. İkinci evin kapısındaydı. Değiştirdik. Ya bugünü de öyle böyle bitirdik artık ya. Bir saat daha çalışırım. Saat 8'i çeyrek geçiyor. 9'u çeyrek geçe falan artık giderim. Zaten kimse de kalmadı gördüğünüz gibi. Bomboş oldu her taraf. Orada da bir Prius geldi şimdi. Muhtemelen o da DoorDash'çidir. Onun haricinde pek bir şey yok. Ama sevdik burayı ya. Güzel. İşler de güzel. Mekan da güzel. Bugünkü canlı videonun altına biri yazmıştı. Los Angeles homeless'tan geçilmiyor. Her taraf çiş kokuyor. Biri de altına yorum yapmış. Şimdi orada oldukları için oranın kötü yanlarını söylemiyorlar diye de. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Biz Los Angeles'ın göbeğinde çalışmıyoruz. Çalışın bakın. Belki de buranın en güzel yerlerinden bir yerde çalışıyoruz biz şu anda. Evsiz mevsiz hiçbir şey yok etrafta. Hep genelde villalar, siteler, o gibi yerler var yani. Biz Los Angeles'ın merkezinde değiliz. Los Angeles'ın merkezi dedikleri gibi. Her taraf çiş kokusu, evsiz, onu biliyoruz. Ama bizim bulunduğumuz bölge öyle değil. Niye orayı seçelim yani? Seçme imkanı varken güzel bir yere geldik biz ve de gayet iyi bizim için. Bundan sonra bir gün canlı yayın yapacağım. Bir gün video atacağım. Böyle sohbet videoları olur muhtemelen. Tabii şeylere de gideceğiz mesela balinaları görmeye. Neydi ya? Disneyland falan, oraları falan gidip çekimlerini mutlaka ki yapacağım. Ama çoğunluğu böyle sohbet videoları olacak. Biraz daha ağırlık vereceğim. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.